Aylık kazancınız ne kadar? Hadi başlayalım. Selam abla. Bu kuru yemiş dükkanı senin mi?
Evet.
Aylık kazancın ne kadar abla?
Aylık kazanç çok da çok şükür bize kalan yok.
Öyle mi diyor?
<laughs> Aynen.
Ortalama ne kadar abla?
Ne kadar ister sana kaç lazım?
Bilmiyorum yani on bin yirmi bin var mı?
Var da artık eskisi gibi değil yani iş.
Kalmıyor diyor.
Kalmıyor abi, kalmıyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Bitiyiz, bitik, bitik.
<laughs> Merhaba selam abi.
<laughs>
Çiğ köftecisin herhalde.
Aynen.
Aylık kazancı ne kadar abi?
Yedi sekiz bin lira.
yedi sekiz bin lira. Teşekkür ediyorum. Merhaba selam abla, fırıncısın herhalde.
Evet ablam.
Aylık kazancı ne kadar abla?
beş bin lira.
beş bin lira. Teşekkür ediyorum. Merhaba selam abi. Camcısın herhalde. Aylık kazancı ne kadar abi?
Altı bin lira.
altı bin lira. Teşekkür ediyorum. Aylık kazancı ne kadar? Part iki. Hadi başlayalım. Selam abi, bu dondurma dükkanı senin mi?
Evet kardeşim.
Aylık kazancı ne kadar abi?
Çok şükür yeterince var.
Ortalama
otuz bin lira diyelim.
otuz bin lira kazanıyor mu abi harbiden?
Çok şükür kazanıyor.
Tamam, ben de başlıyorum yanında o zaman.
Hemen gel.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Selam abi, bu taksi aracı senin mi?
Evet.
Abi aylık kazancı ne kadar?
Para topluyor ama mazota gidiyor yarısı.
Ortalama ne kadar abi, bir şey söylesen?
beş on bin.
beş on bin lira. Tamam, teşekkür ederim.
Evet.
Ve aylık kazancı ne kadar?
yirmi bin lira.
yirmi bin lira mı?
Evet.
Sen döner ustasısın değil mi abi?
Evet.
Vallahi mükemmel ya. Ne kadar, nasıl kazanıyorsun abi öyle ya?
Patron bize bakıyor birader.
Vallahi, vallahi mükemmel.
Gökten güllü.
Görüşürüz.
Görüşürüz, sağ ol.
Aylık kazancınız ne kadar? Part üç. Hadi başlıyoruz. Selam abi, bu pideci dükkanı senin mi?
Evet kardeşim.
Aylık kazancın ne kadar abi?
Asgari ücret.
Asgari ücret mi?
Aynen.
Az değil mi abi ya?
Üç asgari ücret ama.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Bay bay.
Saygılar.
Selam abi, bu telefoncu dükkanı senin mi?
Benim tabii.
Aylık kazancın ne kadar abi?
Bin lira kazanıyoruz.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Aylık bin lira mı kazanıyorsun?
He.
E nasıl yürütüyorsun abi bunu?
Yürütmüyor mu? Olduğu yerde duruyor.
Hadi ya.
He.
Neyse. Görüşürüz abi, sağ ol.
Eyvallah.
Selam abi. Bu kuaför dükkanı senin mi? Aylık kazancın ne kadar abi? Gerçekten on bin mi abi? Aa, vallahi güzelmiş ya. Beni de çırak olarak alır mısın? <laughs> Sağ ol. Hadi bay bay. Aylık kazancınız ne kadar? Part dört. Hadi başlıyoruz. Selam abi. Bu helvacı dükkanı senin mi?
Benim kardeşim.
Abi aylık kazancın ne kadar?
Yani ortalama yirmi yirmi beş bin arası bir şey.
Gerçekten buluyor mu abi ya?
Buluyor. Daha da çok bulabilir ama abartmıyor.
Beni de alır mısın abi yanına?
Alalım mı, ister misin?
<laughs> Olur valla.
Gel kardeşim. Helva yer misin helva? İkram edelim mi?
O, valla olur abi, güzel olur ya. Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim.
Bay bay. Selam abi.
Selam.
Bu dükkan senin mi abi? Ne abi bu, kırtasiye mi burası?
Aynen kardeşim. Evet, kırtasiye oyuncak üzerine.
Abi aylık kazancın ne kadar?
Vallahi değişiyor ya.
Ortalama.
otuz beş kırk bin diyeyim ben sana.
Gerçekten buluyor mu abi?
Ha, buluyor tabii.
Beni de alır mısın abi yanına?
Gel kardeşim, başladı.
Eyvallah Can, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Selam abi.
Merhaba kardeşim.
Bu giyim mağazası senin mi abi?
Evet kardeşim.
Abi aylık kazancın ne kadar?
Aylık ortalama on sekiz on dokuz bin.
Buluyor mu abi hakikaten?
Evet kardeşim.
Valla güzelmiş ha. Teşekkür ediyorum. Bay bay. Aylık kazancınız ne kadar? Part beş. Hadi başlayalım. Selam abi. Bu gözlükçü dükkanı senin mi?
Evet.
Abi aylık kazancın ne kadar?
yüz elli bin T L gibi.
yüz elli bin.
Aylık ciromuz, evet.
Gerçekten mi abi ya?
Yani yaz aylarında biraz daha artabiliyor.
Oo.
Yerli turist, yabancı turist rakamları biraz daha değiştiriyor.
Çok güzel. Abi beni de alır mısın yanına?
Rica ederim. Senin gibi yakışıklı her zaman ihtiyacımız var.
Eyvallah abi cansın.
Sen rica ederim.
Teşekkür ederim. Selam abi. Bu kuaför dükkanı senin mi?
Selam kardeşim. Aynen kardeşim benim.
Abi aylık kazancın ne kadar?
otuz bin civarı kardeşim.
Harbi otuz bin mi abi ya?
Evet.
Abi beni de alsan mı acaba yanına ya?
Olur.
Harbi mi?
Bak emlak danışmanım Burak kardeşim bu arada.
Çok güzel.
Evet. Nur Gayrimenkul'de ortaklığımızı yapıyoruz.
Abi bir dakika üst üste denk geldi. Emlak dükkanı ne kadar kazandırıyor abi?
Aylık elli bin lira civarı.
Harbi mi diyorsun ya? Abi ben o zaman emlağa geçiyorum abi.
Evet, beraber iş yapabiliriz.
Buyur gel bekleriz.
Bir telefon kadar yakınız.
Eyvallah abi. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Eyvallah.
Selam abi. Bu saatçi dükkanı senin mi abi?
Aleykümselam. Evet benim.
Abi aylık kazancın ne kadar?
Ee, ortalama bir şey söyleyeyim.
Tamam abi.
otuz bin T L civarında.
Gerçekten buluyor mu?
Evet.
Peki yanına eleman falan arıyor mu?
Yani var elemanlarımız diyelim.
<laughs> Harbi.
Tek şube değiliz.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler kardeşim.
Bay bay.